Efendim merhabalar, Türker Akıncı YouTube kanalına hoş geldiniz. Peygamber Efendimiz'e Leman dergisinin yaptığı hakaret konuşuluyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bunun bir hakaret olmadığını söyledi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ise tam tersini söyledi. Şimdi bir, bir kere zaten Peygamber Efendimiz hiçbir şekilde tasvir edilemez. Bu şekilde karikatürize edilemez. Burada deniliyor ki bir olumlu manada çizilmiş bir karikatür var. Çizen kişinin eski tweetlerine baktığınızda hiç de olumlu bir şey olmadığına şahit olursunuz. Çünkü e, bu kişi Filistin'e küfreden e, bir kişi. Bundan iyilik beklemeniz zaten çok çok zor. E, birincisi zaten karikatürize edilemezken resmediliyor, karikatürize ediliyor ve de Hazreti Musa'yı da yanına koyuyorlar. Deniliyor ki orada sadece Muhammed var ve Musa ismi var. Türkiye'de iki yüz milyon, iki yüz bin Muhammed ismi var, onlardan biri. Ya arkadaş, siz bizim beynimizle, aklımızla dalga geçeceğinizi mi zannediyorsunuz? E bu zaten ne olduğu belli. Şimdi bu topraklarda yaşayıp, bu toprakların kültürünü alıp, bu topraklarda ilerleyip hala Peygamber Efendimiz'e, bizim bir numaramıza, bizim aşkımıza, bizim kutsalımıza dokunulamayacağını anlamadıysanız bu sizin dangalaklığınızdan başka bir şey değildir. Dangalaksınız. Bundan başka bir şey değildir. E, bu dangalaklığın bedeli de bir şekilde hukuk çerçevesinde ödenir. Ama bundan ötesi provokasyondur. Bir kere Leman dergisinin yaptığı büyük bir provokasyondur. Bence bunu bile bile bu topraklarda yaşayan her insan bilir ki bu dergiye çizilirse bu, burada bir olay çıkar değil mi? Demek ki başka bir şey var. Ben dün öyle bir tweet attım. Acaba burada istihbari, dış istihbari bir operasyon olabilir mi şeklinde soru işareti mümkün. Çünkü Türkiye'nin en önemli fay hatlarından biri dindar Müslümanlar üzerinedir. Dindar Müslümanlar fay hattını kırmaya, dindar laik, laik anti laik çatışmasını e, zorlarsanız Türkiye'de bir kırılım yapabilirsiniz. Bunu çok kez denediler. İlk kez denemiyorlar. Çok kez denediler, başarılı olamadılar. O yüzden bu provokasyondan ibarettir. Ee, bu yüzden de hukuk çerçevesinde çözülmeli, sokaklara taşmamalı. Elbette Leman dergisi önünde protestolar olabilir ama bu protestolar çok daha başka boyutlara taşınırsa o takdirde çok daha farklı provokasyonlar gelişebilir. Yani Leman dergisindeki bu olay, Charlie Hebdo olayını biliyorsunuz. Yani kaşınmaması gereken dini değeri kaşınırsa efendim şunu diyorlar. Ya bana göre orada Muhammed yok, Hazreti Muhammed yok, Peygamber Efendimiz. Ya sen kimsin?
Sen inançsızsa inançlıya da saygı duyacaksın. Benim sana saygı duyduğum gibi. O yüzden Peygamber Efendimiz'i sorgulatacak, konuşturacak herhangi bir şey olduğunda e, Müslümanlar ayağa kalkar doğal olarak. Sonra da ya ben şuna inanamıyorum. Ya adam kırk elli yaşına gelmiş. Sanki hiç Türkiye'de yaşamamış. Müslümanlıktan bir haber kendince. Değil bence de mahsus yapıyor. Öyle yorumlar yapıyor ki şaşırırsınız. Şimdi mesela Özgür Özel'in bugün yaptığı yorum da şaşırılacak cinsten. Yani bu arada yorumlarınızı yazın. Canlı yayındayız. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yazın. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar çok önemli. Ee, hemen buraya yorumlarınızı bekliyorum efendim. Yani e, C H P Genel Başkanı'nın tam da bu gece Saraçhane'de yüzüncü gün eylemi varken Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının on dokuz Mart'ın üzerinden, daha doğrusu gözaltına alınmasından yüz gün geçti. yüzüncü gün eylemleri var tam da. Şimdi yani Saraçhane'de ya istenmeyen olaylar çıkarsa bu açıklamayla. Ya yapmayın işte ya. Sonra diyorsunuz ki C H P neden iktidara gelemiyor? Ya gelemez. Nasıl gelsin? Bu topraklardan bu kadar uzak olma, tam şu Özgür Özel'in insani yönleri öne çıkmıştı. İşte mesela Manisa Belediye Başkanı'nın vefatının ardından mezarlığa inmesi, farklı insani yönleri ön plana çıkmıştı. Şu an Özgür Özel o topladığı insani özelliklerin hepsini elinin tersiyle etti. Yani gerçekten inanamıyor insan. Ana muhalefet partisinin genel başkanının böyle açıklama yapmasına inanamıyor. Bilmiyorum. Demek ki yani bu topraklara ya da çok uzak yaşıyorlar. Ya da danışmanlarda sıkıntı olabilir. Etrafındaki danışmanlarda sıkıntılar olabilir. Bir yandan da biliyorsunuz Mutlak Butlan davası sekiz Eylül'e ertelendi. sekiz Eylül'de neler olacak? dokuz Eylül bu arada C H P'nin kuruluş yıl dönümü. Yani C H P'nin kuruluş yıl dönümünden bir gün önce Mutlak Butlan davası görülecek. Sabaha da İzmir'e, İzmir'deki bir e, operasyonla uyandık. Zannedersem yüz elliye yakın isim gözaltına alındı. Aralarında Tunç Soyer de var. Bir önceki Büyükşehir Belediye Başkanı. Ya şimdi hem İstanbul Büyükşehir Belediye davasında hem İzmir davasında şuna şahit oluyoruz. Şikayet edenler C H P'li. Kurultay davasında da aynı şey geçerli. Şikayet edenler C H P'li. Harekete geçen savcılar doğal olarak. Şikayet edilenler yine C H P'li. Yani işte Lütfü Savaş şikayet ediyor. Kurultayla ilgili bir ton şey konuşuluyor. Şimdi burada C H P'lilerin parti içerisindeki bu savaşları bitmediği için e, sürekli C H P gündemde. Sabah yatıyoruz, sabah kalkıyoruz C H P, akşam yatıyoruz C H P. Tekrar sabah uyanıyoruz yine C H P. Ama buna C H P'liler sebep veriyor. Şimdi kim dedi Kemal Kılıçdaroğlu'na Mutlak butlan çıkarsa ben kesin oturtacağım, oturacağım o koltuğa diye. Kemal Kılıçdaroğlu şunu diyebilirdi. Hayır kardeşim, ben oturmuyorum. Mutlak butlan çıkarsa hemen Özgür Özel'le konuşuyorum diyebilirdi. O ne dedi? Hayır dedi. Ya da e, mutlak butlana varana kadar bu olaylar nasıl bu noktaya geldi? O zaman kurultayda paralar dağıtılmasaydı. Öyle değil mi? Kurultayda şaibe oluşmamış olsaydı. Ya da diğer davalarda o onun ismini veriyor, bu bunun ismini veriyor, şu bunun ismini veriyor. Mesela İmamoğlu'nun etrafında kırka yakın itirafçı oldu. Ya bir sistem kurmuşsunuz, öyle deniliyor. Bir sistem var. Ya herkes mi birbirini söyler? Bu nasıl bir sistem? Nasıl bir sistem kurdunuz? Yani hiç mi kendi günahınız yok, kendi suçunuz yok? Ya ben buna da çok şaşırıyorum. Yani geldiğimiz noktada sürekli patır patır dökülüyorlar. Patır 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 patır. Ya biraz da hani eleştiriliyor işte bunlar siyasi davadır deniliyor, şu deniliyor. Siyasi dava olduğu kadar biraz da hukuksal olarak da bakın. Yani hakikaten de nasıl bu duruma düşüldü yani? C H P nasıl bu duruma düştü? Ekrem İmamoğlu çok pervasız yapmış. Görünen o yani. Davada çok pervasız işler dönmüş. Ya biraz daha farklı mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Ekrem İmamoğlu güçlü bir belediye başkanlığı yapsaydı bugün karşısında kim durabilirdi? Çalışsaydı, daha farklı bir belediye başkanı olsaydı, hemen ben Cumhurbaşkanı olacağım, hemen oylamalar bilmem neler, tantanalar, elbette Cumhurbaşkanı olmak isteyebilirsiniz. Ama bu yöntemle, bu sistemle değil. Yani bunu herkes görüyor. Türkiye'de şimdi birbirine söylenmeyen, C H P'lerin de birbirine söyleyemediği sırlardan biri bu. Ne biliyor musunuz? Ya İmamoğlu bu kadar acele etmeseydi zaten olaylar gelişecekti. Niye böyle bir sistem kurdu? Neden oradan onu aldı? Neden bunu buradan bunu aldı? Neden bu? Ya almasaydı zaten ilerleyebilecek bir sistemdi deniliyor. C H P'lerin birbirine itiraf edemediği söylemler bunlar. Aslında bütün herkes bunu konuşuyor. Yani ona şaşırıyor herkes. Bu kadar alenen, bu kadar göstere göstere yapılmasına şaşırıyor insan. Leman dergisi konusunda da böyle bir paçavranın bundan sonra inşallah bir gün daha yayınlanmaması dileğiyle, zaten yayınlanmayacaktır da, sosyal medya hesaplarına da erişim getirildi. Leman dergisi tarihin çöp kutusuna atılacak bir dergi olmuş oldu. Ee, bunları kendileri hak ettiler. Zamanında Gırgır dergisi biliyorsunuz Hazreti Musa'ya hiç yakışık almayacak. Yine Peygamberimiz Hazreti Musa'ya hiç yakışık almayacak hakaretamiz e, bir karikatür çizmişti ve Gırgır dergisi tarihin tozlu sayfalarına kavuşmuştu. Leman dergisi de aynı şekilde olacaktır. Yorumları bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.